Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Bugün mısır partisi yapıyoruz Kuzey Elif. Hazır mısınız?
Oley!
Evet.
Mısır partisi.
Şimdi evet şimdi organizatör gelecek, kostümcüler. Siz de kostüm giyeceksiniz.
Kostüm mü giyeceğiz?
Evet.
En sevdiğimiz ya.
Evet tabii ki de. Ama şu minikleri de mi giydirsek arkadaşlar? Bu Kuzey.
Küçük Kuzey.
Bu da Elif. Çok tatlı.
Hayır, Lola.
Şeref ve Defne bize yapmışlar. Şeref Defne'yi çok seviyoruz arkadaşlar. Şimdi o zaman...
Kuzey'e bayıldım ben ya.
Ah, aa, galiba geldiler. Oo,
Organizatörler geldi.
Aa.
rengarenk ışıklarımızı da açtık. Hadi gelin bakalım, sonra da siz giyineceksiniz.
Yes.
Gel bakalım Kuzey.
Koş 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 koş. Organizatörümüz gelmiş galiba çocuklar. Açın bakalım. Kimler gelmiş? Wow, kedi kostümlü.
Aa, kostümlüler. Gelin gelin.
Aliyen kostümlü. Buyurun gelin bakalım. Biz de hazırlanacağız şimdi. Hadi siz gelin. Yaşasın.
Alien Bey.
Çok güzel. Aa, Aliyen geldi bir tane. Arkada da dev kedi var. O da geliyor Kuzey Elif. Hadi gelin siz de hazırlanıyorsunuz. Berat hemen kostümlerimizi çıkaralım.
Tamam.
Siz ne
Aa, bizim
Ne kostümü
giyeceksiniz?
kostümlerimiz nerede?
giyeceğiz?
Berat sen at ol bence. At kostümü olsun.
At kostümü, tamam, çok güzel.
Evet Elif'e de.
Ben unik, ay unicorn diyorum ya. Ben flamingo olayım.
Flamingo tamam aşkım.
Evet.
Hadi geç bakalım. Kostümcüler hoş geldiniz. Siz dans edin biraz, biz hazırlanalım tamam mı?
Anne.
İşte burada.
Hu, kediye bakın.
Elif al bakalım.
Anne biz niye şişme oluyoruz?
Hep birlikte mısır partisi yapacağız sizin anaokulundaki gibi.
Anne.
Efendim anneciğim. Ha bak Elif'inki giyili.
Anne, kıyafetli olsa daha rahat yaparız.
Anneciğim. Daha mı rahat yaparsın? Bak ışığımızı da açtık. Gördün mü televizyondan? İlk önce kim giyiniyor bakayım bir. Oo, Elif'in flamingosu. Çok güzel ya arkadaşlar. Şimdi Elif flamingo olacak.
Giyebilecek misin Elif?
Dans ediyorlar baksana.
Anne, şişmelerle e, rahat
Yerim.
Al bakalım.
oturamayız.
Evet şimdi de Kuzey'e dinozor giydiriyoruz arkadaşlar.
Gel bakalım Kuzey.
Elif de flamingo giyiyor. Hey kedi, Aliyen bay bay edin bakalım çocuklara burada. Bunlar da bizim organizatörümüz. Bugün mısır partisi yapacağız. Hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Çok eğleneceğiz değil mi? Hep beraber dans edeceğiz.
Evet.
Kuzey'in odasında, Elif'in odasında.
İyi bakalım Kuzey.
Kuzey giy bakalım dinozorunu. Arkadaşlar Kuzey'in bu dinozor kostümüne ben bayılıyorum. Elif'inkine de öyle. Elif tek başına giyebiliyor musun aşkım?
Hı hı.
Bence mikrofonunu çıkaralım. Ver bakalım bana mikrofonunu. Ben hemen şuradan alayım Elif taşım. Sen giy bakalım. Berat sen ne olacaksın?
Ben ata binmiş adam.
Sen at olacaksın arkadaşlar. Bakın rengarenk ışığımız da yanıyor. Kuzey çok güzel değil mi televizyonumuz? Rengarenk çünkü parti yapacağız buradan. Bak senin rengin de çıkacak şimdi. Yeşil. Elif senin rengin çıkıyor mu?
Mor.
Mor çıkıyor. Peki kedinin rengi çıkıyor mu? Bakın bakalım.
Hayır.
Aa, Aliye'nin rengi çıkıyor mu?
Al bakalım Kuzey.
Bak bakalım.
Evet, yeşil.
Aliye'nin rengi çıkıyor mu?
Anne, hayır Elif'inki mor değil.
Anneciğim. Pembe Elif Toş'un ki. Elif sen? Oo Kuzey.
Anne Elif'inki mor değil, pembe.
Tamam hadi dans et bakalım Kuzey.
Elif dur bakalım.
Göster bakalım kostümcülere. Gördünüz mü kostümcüler? Bizim de çok güzel kostümümüz var. Şimdi Elif hazırlanıyor. Elif de flamingo olacak, çok tatlış bir. Aliyen'le artık koşturup durursunuz Elif. Ama yavaş koşturun tamam mı? Kedicik de koşacak, dans edecek. Kedicik dans et bakalım. Kedicik de böyle dans ediyor.
Aa baba yapıyorsun?
Oho, çok güzel.
Kuzey'e bakın ya. Kuzey dinozor oldu. Kuzey kalk da göster bakalım Aliyen'le kediye kostümlerini.
Anne hayır, ben artık civciv oldum.
Ya çok tatlı oldun. Elif de burada flamingo oldu. Flamingo hadi sen de dansını et bakalım. Flamingo da ediyor. Aha, flamingo çok tatlı ediyor. Aliyen de ediyor. Aliyen ya saçlarından görünmüyorsun. Aç bakalım. Burada da Aliyen'imiz var. Tatlış Aliyen'imiz. Şimdi Berat da at kostümü giyiyor. Çok güzel oldunuz hepiniz. Çok güzel bir mısır partisi yapacağız galiba, değil mi Kuzey? Işığımız da burada yanıyor. Ay Elif Taşım sen hazır mısın?
Ayağını
Hazırsın galiba. Evet, içine pantolon giydim. Kuzey sen ne yapıyorsun? Dinozor. Dinozor aşağıda durmaz. Bir koş bakalım. Dinozor seni kaçırıyor gibi oluyor. Göster bakalım kostümcülere. Kostümcüler şimdi Kuzey'e bakacağız, tamam mı?
Kuzey kalk kalk. Şeyin iniyor.
Evet Kuzeyciğim, iner iner. Şimdi parti yapacağız. Bak sen kalırsın öyle. En kötü sen olursun biliyor musun?
Hadi ablacığım kalk.
Evet. Ah geliyor galiba. At kostümü geliyor. Yaşasın. Berat sen de at kostümü geldin. Herkes alkışlıyor seni. Huhu. Siz de alkışlayın çocuklar. Hadi kalkın bakalım. En güzel dansı kim yapacak? Evet arkadaşlar, mısır partisi yapıyor.
Giydim.
Dansı başlatayım mı o zaman?
Hı hı.
Başlatıyorum. Hadi üç, iki, bir. Hadi bakalım en güzel kim dans edecek? Kuzey hadi, en güzel dansçı sensin aslında. Oo, flamingoya bakın.
Yerinde durma, durma dans et.
Tıt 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 tıt. Ya şa şarkı söyleyen yok mu?
Ay kediye bak Elif. Kediye bak.
<laughs> Kedi çok güzel.
Kedi çok çılgın dans ediyor.
Evet gerçekten. Kuzey göstersene dansını oğlum.
Kuzey, hadi bakalım Kuzey.
Hadi anneciğim.
Ama müzik açmamız lazım.
Göster bakalım. Evet ya, müzik açamıyoruz arkadaşlar biz. Çünkü YouTube'da müzik yok biliyorsunuz ki. O yüzden biz de böyle renkli ışıklarla dans ediyoruz. Ama Kuzeyciğim sen dansı çok güzel ediyordun. Geç bakalım ortaya. Göster bakalım.
Anne benim halim yok.
Arkadaşlar şimdi biz bir şey bulduk. Şimdi Kuzey ejderha olduğu için at onu kovalayacak. Hadi bakalım.
Anne. Dinozor.
Oo, koştu bile, hıp hızlı koşuyor.
Allah.
Arkasından at gidiyor.
Aa!
Yavaş yavaş. Kedi gitti, Aliyen gitti.
Ya!
Elif'ciğim hadi sen de git bakalım.
Ya flamingo muyuz?
Ya bu nasıl mısır partisi oldu böyle ya? Resmen ejderhayı kovalıyoruz. Nereye gitti ejderha? Aa, dönün dönün. Dönülüyor galiba. Gelin buraya. <laughs> Çarpıştınız. Şaşkınlar, gelin. Elif dön bakalım. Hadi. <laughs> Elif en önde geliyor. Aliyen de en arkada. Elif yavaş Elif. Elif mısır partisinde bayağı bir eğleniyor. Kedicik gel bakalım. Dinozor nerede? Galiba dinozor da geliyor. Dinozor. Çok tatlı bir dinozor oldun ya. Sen çok hızlı koşuyordun. At seni kovalayacak. Geliyor yine. Yakalamasın seni. Saklan bir yere. Saklan saklan. Gel mutfağa gir, mutfağa. Allah. Kaçacak şimdi. Kaçacak. <laughs> Kaçacak kaçacak. Kaçtı bile. Şuna bakın ya, at kovalıyor. Gelin biz de atı kovalayalım hadi.
Ya hadi mısır yapalım.
Mısır mı yapalım? Mısır partisinde mısır.
Hadi mısır.
Elif mısır istiyor. Ya ee, peki ata söyleyelim.
Mısır.
At kostümü nerede ya? Gel bakalım buraya. Mısır yapalım diyor. Yapalım mı?
Evet.
Ay at kostümü yine geldi ya. Kuzey. <laughs> Kuzey galiba seni.
Hadi mısır.
Mısır partisinde mısır istiyor Elif. Peki mısırımız var mı acaba? Ya ne yapıyorsun at kostümü?
Ke- kediye baktım.
Kediye mi baktın?
Canlı mı diye.
Gerçek kedi gibi değil mi? Berat sen de öyle oldun ya. Şuna bakın. Hazır mısınız? Mısır partisi için arkadaşlar biz şimdi provamızı yaptık. Birazdan parti başlayacak, gideceğiz değil mi?
Evet, başlayalım hadi.
Geçen defa Nos, Berat ne yaptın? En yükseğe çıktın. Elif sen çık bakalım flamingo olarak. Hadi bakalım. Uhu. Elif de çıkıyor.
Elif çıkamıyor.
Çık, çıkamıyor. Elif çıkamıyor musun aşkım? Çıktı bile.
Ayaklarım çok küçük olduğu için çıkamadım.
Evet çıktı. Kuzey sen çık bakalım, çıkabilecek misin? Kuzey de buna.
Gel gel gel.
Hey dev kedicik, siz de buraya çıkın Aliyen'le.
Aa, ben çıkamıyorum hiç.
Bir dakika ben sana yardım edeyim. Gel bakalım.
Hayır.
Aa, gel tut elimden anneciğim.
Benim de elimden tut.
Bak baba at sana yardım edecek, tut.
Gel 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 gel
Tut Kuzey elimden.
Allah kendim
gel
Kendi çıktı
çıkacağım diyor ya.
gel gel
ya.
Çıktınız mı?
gel gel.
Hadi o zaman dansınızı edin bakalım. Aliyen sen de ortada dans et o zaman. Çıkamadıysan. Aliyen de burada dans ediyor. Oh! Flamingoya bakar mısınız? Bayağı bir dans ediyor.
Dev kediye bak.
Ne oldu?
Dev kedi.
Bakayım bir. Aa en güzel o dans ediyor.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
Gerçekten. Çok tatlı değil mi? Kedicik. Birazcık ellerine bakayım. Gel bakalım. Gel gel gel. Ay beni sakın cırmalama. <laughs> Ya, bu nasıl kedicik oldu? Yavaş. <laughs> Kuzey de burada dansını ediyor. Bayağı bir provamızı yaptık.
Hop.
Arkadaşlar iki bin yirmi beşe geçtik bu arada.
O. Allah.
Allah ne yaptın at? Koltuğumuzu kıracaktın ya şaşkın.
Allah. Koltuk kırıldı galiba.
Aa dinozor da kendini aşağıya attı.
Arkadaşlar bu arada iki bin yirmi beşe şu anda girmiş
Düştü.
Evet arkadaşlar bugün biz iki bin yirmi beş yılına da girdik ve şimdi Mısır Partisi'ne gideceğiz.
bulunmaktayız. bir Ocak.
Hazırsanız, evet hazırsanız yavaş yavaş yola çıkalım mı? Ne dersiniz? Provanızı
Aa.
Evet.
yaptınız mı?
Bu iki bin yirmi beşin ilk videosu ve ilk partisi.
Evet ilk partisi iki bin yirmi beşin arkadaşlar, Mısır Partisi. Peki Kuzey nerede?
Ve ilk videomuz, birinci videomuza geliyoruz iki bin yirmi beşte.
Kuzey nerede peki? Kuzey yok. Gördünüz mü?
Burada.
Aa bayılmış. Ya sen yine mi dinozorunla bayıldın? Ya kalk bakalım.
Yani Kuzey geç kalacağız şimdi.
Evet anneciğim geç kalacaksınız. Bak Mısır Partisi'nde bir sürü arkadaşın var senin sevdiğin.
Sen iyi misin?
Ya kedi kedi bana saldırıyor ya.
Aa ya ne yapıyorsunuz? Seni cırmalamaya çalışıyor. Aa, kapı çaldı. O zaman sizi çağırıyorlar. Hadi bakalım. Koş koş koş. Evet kostümcüler hazır mısınız? Aa kediyle dinozor burada sarılıyorlar ya. O zaman hazırsak son bir provanızı yapın, gidiyoruz çünkü. Aliyen sen nasıl oldun böyle ya? Bayağı bir iyi olmuşsun biliyor musun? Güzelce dans ettiniz mi? Kuzey'e bakın. Kuzey. Bir şey söyleyeyim mi? Mısır Partisi için bence birinci Kuzey, ikinci Flamingo, <laughs> ya, üçüncü de seçeyim mi? Üçüncü kedicik, dördüncü Aliyen, beşinci de at.
Ya.
Bence Mısır Partisi'nin en güzeli böyle oldu. Sıraladım işte. Şimdi yavaş yavaş çıkıyoruz. Her şeyiniz hazır mı?
Evet.
Hadi o zaman çık, ilk çık, ilk, ilk kim çıksın kapıdan?
Bir daha koşayım ben de.
Sen mi çıkacaksın? O zaman
Hayır ben birinciyim.
tamam Elif'ciğim bir dakika o zaman, doğru söylüyor Kuzey, sıra sıra tamam geç hadi. Ay burada da Melik.
Hayır.
Tamam tamam geç.
Ya ben Geç o zaman.
Elif'ciğim. Evet Kuzey hazır mısın? Hadi bakalım birinci sırada sensin. Yürü bakalım, kapıyı aç, çıkıyoruz yavaş yavaş arkadaşlar. Asansöre doğru geçin bakalım. İlk önce Kuzey geçiyor. Yavaş geç Kuzey, flamingo geçiyor. Kedicik geç bakalım sen de. Dans ede ede gidiyorlar ya. Kostüm partisi değil arkadaşlar. Mısır partisi. At sen kaldın orada, gel bakalım. Gel gel, niye kaldın orada?
Yok.
Herkes gidiyor. Mısır partisinin en kötüsü sen olursun.
Bana ne?
Çabuk çabuk.
Zaten en kötü beni seçtiniz.
Aa yok yok, en güzeli sensin.
Ben gitmiyorum.
Ben şaka yapmıştım ya, yürü.
Yok bana ne? Bana ne? Ben gitmiyorum.
Aa bekleyin, arkadaşınız gelmiyor kostümcüler.
Bari,
Asansörü çağırıyorlar.
bari şu küçük Kuzey'i de götüreyim. Bak atım da küstü, gördün mü?
Kuzey deme. Aa gerçekten dur bekle, şişsin şişsin, orada rezil olacaksın yoksa.
At küstü.
Hah şişti galiba.
Kuzey'i de şuraya bindireyim.
Aa, orada da prova yapıyorlar. Hadi sen de git bakalım. At kostümü de gidiyor. Görüşürüz, tamam mı? İyi eğlenin orada.
Bay bay.
Hadi görüşürüz. Herkes sizi çok beğenecek. Bay bay.
Anne, anne, anne sihirli portal gördük.
Çocuklar ne oluyor? Kuzey Elif ne oluyor?
Sihirli portal gördük.
Nerede gördünüz sihirli portalı?
Asansörün içinde sihirli portal var.
Evet asansörün içinde.
Gerçekten mi?
Evet.
Gösterin bakalım bana.
Gel.
Gelin. Gelin gelin gelin.
Gel Kuzey.
Bak bak bak. Asansörde sihirli portal görmüşler. Kuzey gel bakalım. Kuzey çok sever sihirli portalları. Kuzey sen de mi gördün asansörde? Götürün bakalım neredeymiş bu sihirli portal? Asansörde sihirli portal görmüşler. Mavi mi rengi bir de?
Hı hı.
Gerçekten mi? Geliyorum geliyorum. Gösterin bakalım. Hani çağırın bakalım asansörü.
Bak. Bak.
Hangisinde? Hangisinde çağırın bakalım.
Anne boğuluyor.
Burada dört. Kuzey, Kuzey ne yapıyorsun? Havuza yatmış mı oluyorum diye. Ah geldi burada mı? Tamam durun, ilk önce ben
Evet, onun için.
Anne havuzda zor kurtuldu.
bakacağım. Çekilin. Tamam çekil bakalım, bir bakacağım
Gel Kuzey.
İlk önce ben olacağım.
neredeymiş portal. Gerçek miymiş ben de merak ettim.
Bak, gördün mü?
Aa portal açıldı. Ee ne yapacağız?
Ben atlayacağım.
Atlayacağım mı?
Ben atlayacağım.
Bir, iki, dur Berat bekle. Geri geri git Berat, geri geri git. Geri geri. Bir, iki, üç.
Ay, nereye geldim ben ya? Kuzey, Elif neredesiniz? Hii, bu ne? Zürafa var yanımda. Kuzey ile Elif'i bulmalıyım ya. Kuzey ile Elif arkamdan gelecek mi acaba ya? Kuzey ile Elif'i arayayım. Şuraya kaçayım en iyisi. Şuraya doğru kaçayım.
Çocuklar babanız nerede? Kayboldu babanız.
Kayboldu babam.
O zaman sıra kimde? Elif'te mi? Elif hadi bakalım.
Evet.
Bir, iki, üç. Koş atla bakalım.
Allah! Ay nereye geldim? Ah burada çarşı var. Anne baba neredesiniz? <gasps> Bu tarafta da fil var. Fil ne yapıyorsun? Benim annemle babamı gördün mü? Nerede? Anne, baba, Kuzey neredesiniz? Baba, baba sesin geliyor, neredesin? Neyse şurada doğru gideyim ben bir.
Ne oluyor? Gitti. Elif de gitti. Kuzey gördün mü? Elif de gitti. Hadi sıra sende. Bir, iki, üç.
Ben nereye geldim ya? Annem ve babam nerede? Burada da aslan, kaplan var. Hemen gitmem lazım.
Herkes gitti ya. Sadece ben kaldım. O zaman ne yapacağım? Ben de atlayacağım. Bir, iki, üç. Üç. Aa, nereye geldim ben ya? Burası neresi? Aa, yine o tavşan. Hey tavşan. Kuzey Elif'i gördün mü? Ben nereye geldim böyle? Aa, çok farklı insanlar geçiyor buradan. Tavşan söylesene ya. Neredeyim ben?
Elif neredesiniz ya? Şu yukarı doğru bakayım bakayım. Kuzey ile Elif nerede acaba? Buradalar mı acaba? Dur bakayım. Şuradan bakayım. Bakayım burada da yoklar. Nerede bu Kuzey ile Elif ya? Dur yukarı doğru çıkayım bakayım. Şöyle bakayım, burada da yoklar ya. Kuzey, Elif burası neresi ya? Çok eski bir şehire geldim ben. Bu ne?
Babamı arayayım. Her yerde de yabancı var. Acaba şu haritanın içindeler mi? Hayır, burada da gözükmüyorlar. Hemen şuralara doğru gitmem gerekiyor. Lan kardeş, annemi ve babamı ve e, Elif'i gördün mü? Ben arayacağım. Anne, Elif neredesiniz?
Burası neresi böyle ya? Aa, Kuzey Elif nerede acaba? Babası da yok. Kuzey, Elif, babası, biz nereye düştük böyle portaldan? Sihirli portal dediniz. Aa, tavşan kardeş de burada. Tavşan, görmedin mi sen Kuzey ile Elif'i? Biz seninle denizin orada da karşılaşmıştık. Neyse ben Kuzey ile Elif'i en iyisi arayayım. Sürekli dans ediyor, bana cevap da vermiyor. Kuzey, Elif, babası. Aa, bu da ne ya, zürafa? Hey zürafa kardeş, gördün mü Kuzey Elif babasını? Hiçbiri de yok. Bu ne yapıyor ya? Konuşmuyor, sürekli etrafa bakıyor. Ya söylesene. Aa, söylemiyor ya. Ya Kuzey Elif'i babasını gördün mü? Hey zürafa. Neyse söylemiyor ya. Ne yapıyor bu yerlerde, bir şeyler arıyor. Neyse ben gideyim bari. Şu taraflara bakayım. Hey Elif, neredesiniz? Aa, görünmüyorlar. Burası ne böyle, çarşı gibi eski bir yer ya. Ama Kuzey ile Elif yoklar.
Kuzey, Elif, Sacide neredesiniz ya? Uf ya, bunları bulamayacağım galiba. Burası neresi? E, çok eski bir yer ya. Çok eski bir Dubai burası. Nereye gittiler bunlar ya? Bir sürü de hayvan var ya. Zürafa var, aslan var. Hepsini gördüm. Ya kötü bir tavşan da var. Kuzey, Elif neredesiniz? Kuzey, Elif. Abi bu ne? Burası çarşı mı? Ya bir sürü kıyafetler var burada. Şuradan devam edeyim bari. Ya çarşı gibi bir yer. Aa burada bir küçük bir kız var. Bir bakayım, Elif sen misin?
Aa, baba.
Elif! Ya kızım neredesin sen?
Ben bilmiyorum.
Ya ya bir sürü hayvan gördüm.
Ben, ben de kayboldum. Annemle babam.
Sen de gördün mü?
Evet, zürafa gördüm, fil gördüm.
Ya, aa, zürafayı sen de mi gördün?
Evet, tavşan gördüm.
Fili ben de gördüm Elif ya. Gel annenle Kuzey'i arayalım.
Ben de bunlara bakıyordum ya.
Gel bakalım. Ya burası çarşı gibi bir yer Elif. Burası neresi?
Eski Dubai herhalde.
Çok eski bir şehir. Eski Dubai mi? Benim de aklıma o geldi ama bilmiyorum, belki eski Dubai değil, Suudi Arabistan'dır burası.
Anne baba neredesiniz? Ben şurada biraz oturayım. Korkmaya başladım. Her yerde ağırlığım var. Anne ve Elif baba. Aa, fil gelmiş. Ben hareket etmeyeyim de beni erkeğe salsın.
Hey Elif, Berat neredesiniz ya? Resmen kayboldum. Burası çöl gibi ıssız bir yer. Aa, burada deniz mi var? Bu denize mi benziyor? Çok da benzemiyor ya. Bir sürü de gemi var.
Kuzey, Sacide neredesiniz?
Neredeler bunlar? Bir türlü bulamıyorum.
Kuzey, Sacide.
Aa, şunlar Kuzey'in Elif'le babası değil mi?
Aa annen Elif, annen burada.
Evet evet.
Sacide gel gel. Gel, bir sürü şey gördük ya.
Elif babası, gelin gelin. Ya neredesiniz?
Ya biz seni arıyorduk. Ben Elif'i buldum.
Birkaç saattir sizi arıyoruz. Bir sürü hayvanlar var
Az önce şurada bir şey...
Kuzey nerede?
burada.
Anne az önce kedinin ötesinden bir şey bulduk ya çok.
Kuzey ne?
Aa, ne buldunuz?
Ti- tilki postu buldu bu.
Tamam.
Bir de fil, fil gördü.
Biz de bir sürü şey bulduk. Fil gördük, zürafa gördüm, aslan ben de gördüm.
Aslan, kaplan hepsi vardı. Kuzey nerede?
Hadi gelin bakalım.
Kuzey'i bulmalıyız. Kuzey'i bulalım.
Evet hadi gelin Kuzey'i bulalım.
Gel.
Gelin bakalım.
Kuzey neredesin?
Kuzey neredesin?
Aha, şurada bir çocuk var.
Arayın bakalım. Nasıl? Aa, arkası dönük ama.
Şuna bak. Kuzey'e benziyor.
Gelin. Gerçekten benziyor.
Gel gel bakalım.
Bak bakalım Kuzey mi?
Kuzey, Kuzey, Kuzey sen misin?
Kuzey, Kuzey, Kuzey.
Kuzey, aa Kuzey.
Aa, Kuzey galiba. Kuzey ne yapıyorsun? Kaç saattir seni arıyoruz.
Aa, Kuzey seni arıyorduk ya biz.
Kuzey korkmuş hayvanlardan galiba.
Ama
Bulduk sonunda.
Kuzey ya.
gideceksek biz nasıl gideceğiz geri?
Ay.
Bilmiyorum ki bir sürü hayvanlar var. Biz buraya nasıl düştük?
Sacide burası neresi?
Burası çok eski. Eski devire götürmüş Berat bizi galiba.
Ya bilmiyorum, kaç yıl önceye geldik acaba?
bin sekiz yüzler mi bin yedi yüzler mi? Çok eski bir devir burası. Baksana her yer eski.
Çok çok eski evler var.
Evet. Şurada şunlardan var.
Hiç apartman falan yok.
Aynen gelin hadi gidelim. Ben az önce fil gördüm.
Anne, anne burası sıfır gün.
Tamam ben kaplan da gördüm biliyor musun Kuzey?
Az önce biz az önce kedi gibi böyle upuzun böyle bir şey gördük.
Sen gördün mü kaplan? Ay gördün mü gerçekten mi?
Anne, anne ben de kaplan gördüm.
Gelin bakalım. Ben de kaplan gördüm, tavşan da gördüm.
Kuzey biz de gördük onu.
Hadi gelin bakalım, kaçıyoruz artık.
Fil gördüm, zürafa, tavşan.
Anne ben de tavşan gördüm. Tamam gelin hadi gidelim.
Zürafa gördüm, fil gördüm.
Oo, bütün hepsini görmüşsünüz. Biz de gördük onları.
Evet.
Gelin şuradan gidelim artık, kaçıyoruz ya. Buradan nasıl evimize geri döneceğiz? Haberiniz var mı?
Portalı bulmamız gerekiyor. Ya hadi çocuklar gidelim.
Hadi bakalım yürü. Ne?
Aslan!
Aa, kaplan var burada gerçekten, tam da buraya gelmiş.
Kaplan var ya. Ya ne yapacağız?
Hadi gelin gidelim yürü.
Şuradan etrafından geçelim. Yemek yiyor, bizi görmesin.
Bence de etrafında.
Gel Kuzey.
Kuzey bu senin gördüğün kaplan mıydı?
Kuzey, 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 kuzey. Evet.
Gel buraya gel, sana doğru yaklaşıyor. Hadi gidelim kaçalım, bir portal bulalım.
Yavaş yavaş gidelim artık.
Evet portal bulalım, atlayalım gidelim artık. Bak bir türlü gidemedik.
İnsanlar da bu tarafa gidiyor zaten.
Ama biz yanlış yere gidiyoruz.
Herkes kaçıyor bence.
O taraftan gitmemiz
Emin
Bence
gerekiyor.
misin?
buradadır portal.
Bu taraf değil mi?
Çünkü herkes bu tarafa gidiyor.
Evet galiba. Hadi gelin bu taraftan gidelim artık, yetişelim.
Anne.
Ne oldu Kuzeyciğim?
Anne burası.
Bakın.
Eski devrin çarşısı burası.
Anne.
Evet, Burj Khalifa değil mi? Gittiğimiz Burj Khalifa.
Anne.
Ne oldu Kuzey?
Anne burası çok, anne çok bir eski yer burası.
Evet burası bin yedi yüzler gibi Kuzey. Bak bütün insanlar bile eski. Gelin gidelim hadi.
Oo. Alaaddin'in sihirli lambası.
Evet Alaaddin'in sihirli lambasından da var.
Anne. Anne.
Hepsinden var.
İnsanların kıyafeti bile e, eski evet.
Eski evet. Eski çünkü eski döneme geldik galiba. Gitmemiz lazım. Bak gidemiyoruz. Kaldık burada resmen.
Anne biz geriye geçtik.
Yürüyün. Kesin geriye geçtik. Hadi gelin
Zamanı.
Aa Türkiye.
gidelim, yürüyün gidiyoruz. Selam çocuklar. Abur cuburlarıma bakın. Kuzey Elif'ten gizli gizli bir sürü abur cubur hazırladım kendime.
Şu metre sakızları koyayım buraya. Göz jelibonlarım bile var, bakar mısınız? Hepsini de ben yiyeceğim ama onlardan habersiz. Rengarenk göz jelibonlarım var. Çok güzel hem de. Bakar mısınız? Sarı, yeşil, kırmızı. Oh, burada da jelibonlarım var. Burada da sürpriz çantalarım var. Biri pijama maskeliler, biri Hello Kitty'li. Şimdi alıp hepsini hem bunları açacağım hem de bunları yiyeceğim. İlk önce ne yapacağım? Bunları götüreyim. Oh, çok güzel çocuklar, bakar mısınız? Kendime hazırladım hem de. Ama Kuzey Elif sakın görmesin. Ah, içeriden sesleri geliyor galiba. İçeride babasıyla oyun oynuyorlar. Oh, şuraya koyayım. Heh. Bunları da koyayım. Hepsini ben yiyeceğim. Kuzey Elif'e yok bu sefer. Göz jelibonları da koyayım. Oy, şunlara bakın ya. Yeşil, sarı, mavi göz jelibon. Aa, bir tane daha vardı. Nerede? Aa, bulamıyorum. Buldum işte. Kırmızı göz jelibon. Metre sakızlarım. Çok güzel değil mi sizce de ya? Şimdi hepsini yiyeceğim ama hangisinden başlasam ilk önce ya? Heh, jelibonlarımı da şuraya koyayım. Ama bir dakika ya, çok susadım. Ben bir içeri su içmeye gideyim. Hemen geleceğim. Hepsini de açıp yiyeceğim. Çok susadım ya. Şuradan hemen bir bardak alayım. Nereden? Heh, buradan bir bardak alayım.
Gördün mü annem neler aldı neler gördün mü?
Gördüm kızım ya, bir sürü abur cubur almış.
Şimdi su içmeye gitti, ondan gizli alalım.
Su içmeye mi?
Evet, bir sürü abur cubur almış.
Tamam, sizi Rafadan Tayfa ekibine çevireceğim, tamam mı? Şimdi ben kendimi Hayri yapacağım ve sizi de Rafadan Tayfa ekibine çevireceğim, tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi bir, iki, üç. Gördün mü Elif? Ben Hayri oldum. Şimdi size ne de şey yapacağım.
<laughs>
Bunu da Kamil yapacağım, tamam mı? Hadi.
Kamil değildi.
Seni Selin yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Bekle bakalım. Bir, iki, üç.
Bir, iki, üç. Ne oldu?
Oldu.
Bak senin aldım baba.
Evet Elif, seni Selin yaptım. Şimdi bunu da Akın yapacağım. Bu Kuzey. Kuzey hadi dön bana. Gel bakalım buraya.
Ee.
Seni de Akın yapacağım, tamam mı? Bir, iki, üç.
Merhaba.
Oldu. Kuzey Akın oldun sen de. Selin sen de Elif'sin.
Ay.
Gel bakalım, ben de Hayri'yim. Gel. Elif ses çıkarmayın sakın.
Ay.
Anneniz bizim olduğumuzu anlamasınlar, tamam mı? Gel.
Kedim de ne kadar güzel duruyor ya.
Gel. Sessiz sessiz gel. Anneniz görmeden alalım abur cuburları. Gel bakalım.
Evet hadi.
Hayri gibi yürüyeyim bari. Nereye koymuş? Aa, buraya koymuş Elif. Hepsi burada. Gördün mü? Elif bunu sen al.
Ben bunu alayım.
Kuzey sen de bunu al. Al bakalım. Al Kuzey. Ben de şunları alayım. Aa, hepsini alalım ya. Boş ver, o yemesin. Elif, Kuzey al sen bunu.
Koyduk ama kaçtı.
Ben de göz jelibonlar aldım. Hadi kaçalım. Yerine de kedi bıraktık. Al, kedi nereye gitti?
Baba bana göz jelibon ver, göz jelibon.
Gel bakalım gel. Gel gel Kuzey gel.
Baba bana göz jelibon ver.
Al bakalım al. Kuzey al sen, sana da jelibon vereyim. Al göz jelibon vereyim. Koş koş. Koş koş. Koş Kuzey'in odasına girelim Elif. Kuzey'in odasına girelim. Burada saklanalım. Gizli gizli yeriz, tamam mı?
Kapat kapıyı, kapıyı kapat.
Kapat kapıyı.
Ne çok susamışım ya. Suyu da hepsini içmişim. Neyse gideyim de abur cuburlarımı yiyeyim çocuklar ya. Kendime çok güzel şeyler aldım biliyor musunuz? Aa, bu ne ya? Bu da ne? Bir, iki, üç, dört tane metre sakız kalmış. Göz jelibonum vardı. Hii, sürpriz kutusu vardı. Sürpriz valizlerim nerede benim? Of ya, biri mi aldı yoksa? Ben şöyle bir bakayım. Kesin yine bu evde bir şeyler oluyor. Ayrıca Kuzey ile babası neredeler? Bana şaka falan mı yapıyorsunuz? Hey, işte buldum sizi. Demek siz yatağa saklanırsınız. Şimdi sizi yakalayacağım. Hadi bakalım. Hop. Ay, bu da ne ya? Ya kurbağa koymuşlar yatağa ya. Neredesiniz? Yoksa siz mi aldınız? Ay kimse yok ki ya. Of çok güzel abur cuburlardı onlar ya. Kuzey'in odasına bakacağım bir dakika ya. Bu kapı niye böyle ya? Bu kapıyı Kuzey ile Elif mi örttü yoksa? Ama yok ya, bu odada kimse yok ki. İşte buldum sizi. Demek siz yatağa saklanırsınız. Şimdi bulacağım sizi. Bir, iki, üç. Ay bu ne ya? Pembe panter koymuşlar ya. Neredeler bunlar ya? Biri bana şaka yapıyor ama bir türlü bulamıyorum. Yok yok yok, ben bunları nasıl bulacağım ya? Neyse ya, bir sürü abur cuburum kaldı. Ben de onları yerim. Ne var sanki? Bakayım bir. Evet, metre sakızlarım falan kalmış. Çok güzel. Ama ama çok uykum geldi ya. Birazcık uyuyayım. Ondan sonra uyanınca dört tane metre sakız açacağım. Hadi bakalım. Şöyle uyuyayım. Heh. Ay, oturduğum yerden uyuyacağım çünkü kimse almasın abur cuburlarımı. Oh, piş. Oh, piş.
Oh çok lezzetliymiş.
Evet ya Kuzey, Elif gördünüz mü?
Evet ya.
Bunlar çok lezzetliymiş ya. Ben de bir tane yedim. Bir tane Kuzey yedi, bir tane de Elif yedi ya. Hadi gel diğerlerini de alalım.
Bir de bir tane daha.
Gel Kuzey. Diğer abur cuburları da alalım.
Ay çok güzelmiş.
Anneniz uyudu. Buraya geldi, bizi görmedi. Gördün mü Elif? Nasıl saklandık ama.
Evet.
Zaten görse de beni tanıyamazdı ya. Ben Hayri'yim. Sen Selin'sin, o da Mert.
Evet.
Aa bak burada uyuyor, gördünüz mü?
Metre sakızlı.
Elif şunları da al. Şunları da al, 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 al. Aa, uyanmasın, uyanmasın. Şunları da al. Şunu da alalım. Kuzey al bunları da sen al Kuzey.
Hadi hadi hadi.
Bunları da sen al. Gel. Annen bizi yakalamasın. Gel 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 kaçalım gel. Hadi Mert gel.
Hadi.
Ben de Hayri oldum ya.
Mert değil Akın baba.
Akın koş koş koş.
Ay.
Kanka.
Ay ne çok uyumuşum ya. Ne güzeldi ama ya. İnsan oturduğu yerden de çok güzel uyuyor biliyor musunuz çocuklar? Neyse neyse. Hadi bakalım abur cuburlarımı yiyeyim. Aa, bu da ne ya? Bir sürü abur cuburlarım vardı. Metre sakızlarım vardı. Of ya, sepetin içine falan mı girdi? Hey beyaz kedicik neredesin? Sana isim de koymadık, yeni kedimizsin ama gördün mü benim abur cuburlarımı o mu alıyor yoksa? Bakayım bir, o da yok ortalıkta ya. Of ya. Birileri alıyor ama kim alıyor? Ya yeter ya. Birileri bana bir tuzak kuruyor ama ne bilmiyorum. Hemen şuraya baksam bir acaba görünür mü? Bir dakika bir dakika. Yok ya, balkonda kimse yok ki. Ee, nerede benim bu abur cuburlarım?
Ya Ben nereye saklanacağım?
Şuraya bakacağım ya. Yoksa bonus falan mı geldi? Cadı teyze falan mı geldi? Bunlar ne? Bu Elif'in pateni. Şuna bakayım. Elif'in şapkası ne geziyor burada ya? Of, şuraya koyayım. Dışarıya bakacağım çocuklar şimdi. Belki de biri bana tuzak falan kuruyor. Bakayım bir. Aa, kimse yok ki ya. Hem karanlık hem de akşam oldu. Of ya, nerede benim bu abur cuburlarım? Bulmam lazım bu abur cuburlarımı. Aa, bir ses duyuyorum ben. Evet evet. Bir ses duyuyorum. Gerçekten. Hih, nereden geliyor o ses? Hih, aa, bu ne ya? Ay, kurbanın arkasında bir kız var. Ama o Şerif'e benzemiyor. Evet evet. Bu da kim ya? Benim sürpriz sürpriz valizimi almış. Evet evet, o benim sürpriz valizim. Ee, şu yatak da kıpırdıyor. O ne ya? Şöyle gizli gizli geleceğim, bakacağım bunlar kim? Merak ediyorum. Hemen ucundan açsam acaba görünürler mi? Göstermiyorlar kendini. Aa, bu Rafadan Tayfa'daki Selin değil mi? Evet evet evet, Selin o. Ne yapıyor, benim valizimi almış. Aa, gidiyor, bakar mısınız çocuklar? Sen şimdi görürsün Selin. Bakar mısınız? Benim bütün sürprizlerimi almış. Peki şuradakiler kim? Dur.